Evet. PUBG'deyiz. Savaşıyoruz. Samet TR.
Hi YouTube.
Ay YouTube. Yeni Porsche çıkarabileceğiz mi? Zor be. Şu 4 kişilik Porsche'den çıkarsak aslında çok güzel olur. 4 kişilik arabamız yok. Craft'lı. Hay YouTube. Seni takip edeceğim. Gülüyor.
Geliyor.
Geldi. Geldi mi kapak sesi? Bak burada milletin Porsche'si var ama bizim yok. Aa, ne o? Ne vardı bende? Bugatti olaydı, çıkarıp gezmiştim şimdi. Nereye atlıyorsun koçum? Aa Samet benim yerin oradan geçiyor ha uçak.
Tamam.
Buranın biliyorsun loot'u güzel.
Evet.
Bence tam ortasından.
Olur. Sen kaldırma, ben oradan seni atlatırım. Uçak değişmiş.
Uçak değişti ya. Dün 7 GB güncelleme vardı.
27 mi?
7 7. Benim bilgisayar onu bir saatte güncelleyemedi. 1000 GB internet olmasına rağmen.
Allah Allah.
1000 megabit. Ya indirme hızlı gidiyor. Altta bir de yeşil giden dosya kaydediliyor var ya. Dosyalar değiştiriliyor. O bende saatlerce gitmiyor ya. Steam'de bir şey indirirken. Biliyorsun. Abi sesim geliyor mu?
Gele güle, ben seni dinliyorum.
E niye cevap vermiyorsun? Kendi kendime konuşuyorum.
Şeyi bekliyordum. Atlayacak yere.
Direkt otoparka gelenler var. Direkt otoparka almamız lazım. Gelenler aşağıya iniyorlar. Aşağıdaki yere iniyorlar. Sen otoparka devam et.
Hı hı.
Orası bizi doyurur. Sonra da bunlara döneriz.
Gelen yok.
Buraya yok. Arkadaki evlere indiler şuraya.
Evet gördüm.
İlk bir takım indi oraya. Çök bakalım direkt. Ama burası niye doyurmadı bu sefer ya? 4x var burada.
Alacağım. SKS'yi de alacağım şuradan.
6 buldum ben. 4'ü bıraktım.
Tamam. Bu
Çantamsı bir şeyler lazım. Çantamsı.
çanta bende de yok.
O zaman koşuyorum ben abi. Ah, çanta buldum. Çok güzel oldu be. Gelip toplayayım şimdi bütün nevaleyi.
Bu tam arkamızda olan adamlar bizi oynayabilir şu anda.
Sanmam o kadar cesaret fazla.
Aga geliyorum hemen, sesi kapatmak zorundayım.
Şu tarafta lootlanacak bir yer vardı. Oraya gideyim ben. Turuncu arabayı uzağa mı atmış bu sefer ya? 556'ya dönebiliriz. Burada çanta var istersen. Bulamadıysan hala. Oyun şaka yapıyor şu an. Bunların üstüne çıkılıyor muydu? Bunların çıkılmıyordu galiba. Oradaki taraftakilerin çıkılıyor sadece. Oradan gitmek lazım ya. O şeyden bir şey çıkmadı. Buranın lootu. İş yapmıyor. Zapu geldi. Aa, burada Toros var, çok iyi. Ben hep üstüne çıkılmayan yerlere denk geldim ya.
Bunlar shit gibi topladı her yeri. Gidiyor muyuz? AKM olmaz ya. Bütün tuşlara bastım. Hadi arabaya. Şimdi burası dolu. Biz şöyle bir yapalım bakalım. Nereden çıktı ya? Gittiler. Lootlayıp da mı gittiler acaba? Sanki lootlayıp da gitmişler Samet. İçerideki tuvaletin kapısı açıktı. Lan insan bir tane holo bırakır be. Bunlar geliyor ha. Bunlar gittiler galiba ya. Lootlayıp lootlayıp gidiyor onlar da. Al al yanaklık ya. Yani bugün lazım olur. Şunu koysak nasıl olur? Cık. MP5K'yı al ya. En azından fulldü. Oyunun bize hiçbir şey vermemesi şaka mı ya? Buna mermi.
Orada bir 30 tane attıydım ben galiba ya. Nerede attıydım ben onu? Bende bir 30 tane vardı bundan ya. Şurada bir yerde mi atmıştım? 556 ihtiyacı var. Onu bırak ya. Palayını aldım. Bunları da bitirmişler. Gir hadi. Kit bile yok Samet. Gidelim buradan hadi, arabaya alan geldi. Çok kötü loot. Loot çok kötü.
Geldim. Müdür bey aradı da.
Nedir bey?
<laughs> Evet. Duyuyordum ben seni de. 556 falan işaretledim, aldın mı?
Aldım aldım. Yanımda.
Tamam, bitirsin.
Basmışlar bizi. Arabanın yanındalar iki kişiler. Deminki yavşaklar bizi izleyip duruyordular muhtemelen. Seni bekliyorlar Samet. Şuradalar. İkisi de orada.
Gördüm. Gördüm. Muhtemelen öleceğim de.
Bilmiyorlar seni, çok güzel. Öbür silah, öbür silah, öbür silah. Oğlum ne oldu lan onlara? Baka mı girdi onlar?
Bilmiyorum ki.
Niye adam hiç bakmadı sana?
Hiç fark etmez. Sen buraya gelemezsin herhalde.
Yok, gelemem.
Şuradan Yulin'den kaldırayım seni. Yok, şurada da var.
Ağrı kesici bassaydın keşke. Canım çok gidiyor. Oldu.
Geldim sayılır.
Şu canı bir toparladım.
Aha. Nerede bunu kaldırmam içeride? Şurada galiba, evet. Var mı smoke'um yok. 10 saniye sonra hemen geleceğim Servet, haberin olsun. Servet.
Buradayım buradayım. Nereye atlayacağım diye düşünüyorum da hiç atlayacak da bir yer yok be kardeşim.
Heh. Şuraya falan atla ya da şu arkaya turuncuya falan.
O dediğin yer iyiymiş. Kimse yoksa çok güzel olacak.
Ben de sana doğru geleceğim şimdi.
Sana bayağı terse atladım ben de.
Sıkıntı yok, ben araba var bende.
En azından safe'te kalayım.
Aynen öyle.
Stadyumda çok manyak çatışma var. Hoppa.
Adam var mı?
Bilmiyorum Samet şu an. Daldım direkt hangarın içine. Ses yok ama.
Hayır hayır hayır, taklatma. Hayır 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 hayır.
Yani lootlanmamış orası güzel sadece. Adam yok gibi.
Ben de sana doğru gelmeye çalışıyorum.
Gel bakalım. Aslında sen buraya doğru gelmesen mi acaba?
Aga vallahi yarıya kadar geldim bile.
Çok ters çünkü burası ama.
Alanı versin mi? Araba zaten suya düştü.
Ben mi sana gelmeye çalışsam?
Araba suya düştü zaten. Ben suda kaldım, geliyorum.
Havai fişek attılar burada.
Şu turuncuya oynayabilir misin? Aa turuncuya bir tane havai fişek attılar.
Orası kesin dolu ya.
Stadyumda manyak çatışma var evet.
Oyunun sonu gelmiş, hala birbirlerini bitirememişler orada. Ay anasını. Ayak sesi mi aldım lan ben?
Ulan Servet ben sana... Aa benim olduğum yere drop var. Araba var.
Sen neredesin bakayım? Sana doğru geliyorum ben de.
Adamlar drop'un hepsini yemişler burada.
Hoppa, drop geliyordu bakalım. Senin kafana mı atacak, benim kafama mı atacak? Hadi oğlum. Aa, işaret fişeğine gidiyor be ya. Ulan.
Hmm.
İşaret fişeğine salacak o.
Ben burada... Ulan burada iki tane drop var yan yana.
Alınmış mı?
İkincisini bilmiyorum. İkincisi stadyumun ortasında. Sana doğru gelebilir mi aslında arabayla? İstiyorsan.
Yok yok, arabayla gelme. Ben yürüyerek geliyorum ben.
Aga benim burada arabalar hareket ediyor. İki tane araba arka arkaya geziyor.
Loot'um da bir tık iyi. Kötü değilim.
Şurada adam var turuncuda.
Çatışabilecek seviyedeyim. Şimdi o turuncuyu ben vururum. Şurada tepede buluşalım mı?
Ben oraya arabayla gelebilirim ancak.
Yakınsın. Ha, uzakmışsın.
Stadyum şurada adamları gördüm. Burada bir kişi var.
Bir drop daha.
Ba aga bana doğru geliyor iki tane adam.
Ulan benim çıktığım yere drop attı ya. Bir dakika, seni göreceğim şimdi. Arabayla mı yayan mı?
Yayan.
Bu nedir? Teşekkür ederim. Şimdi ben bu drop'a bakabiliyorum Samet. Peki vurayım mı bu drop'u alırsalar?
Aga ben iki tane bayağı lowladım.
Samet bu drop muhtemelen bana kalacak gibi hissediyorum.
Aga daramparan ettim onları, ben döndüm sana doğru. Adamsın. Arkadaki turuncu var, haberin olsun.
Hoppa, bir tane daha öldürdüm.
Bravo.
Drop bana kaldı sanki ya Samet.
Arkada
Hoppa. Bir kişi daha mı var orada?
turuncu var.
İniyorum yavaş yavaş.
Nereye iniyorsun? Ha, adam var mı?
Eve.
Eve mi?
Eve. Evde abi 4 kilo oldu orada galiba ya. 2 ben çektim. Bir kişi yerde yatıyordu. Ya bir kişi var. Şöyle yapayım, ses yapsın orada da ayak sesimizi alamaz.
Çök drop'a, çök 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 çök. Ulan ne bastım bunlara Samet tek başıma.
Oh.
İki ekip vardı burada.
İyi yaptın ya.
İkisine de
Araba geliyor bize doğru.
gelsin.
Enerjinin bu fulle.
Ondan öncesinde Samet bana şunlar lazım.
Bir tane şey var bak. Araba yukarımıza geziyor.
Ulan bir tanesine çok güzel vurdum şuradakine.
Araba üstümüzde geziyor.
Geldi drop'a geldi.
Döndü. Araba gidiyor.
Alınmıştır bu dedi. Gitti muhtemelen. Smoke'u ben attım.
Tamam. Yanımıza durdu.
Tamam dursun.
Yandaki
Helal. Var. Geliyorum. Geliyorum, düşme. Düşme, geliyorum. Helal. Helal sana be çocuk. Helal sana çocuk. M24 vardı şurada, onu alacağım. Şu an SKS'den daha önemli bu M24. Tamam ben burada fullledim kendimi Samet. Hadi win gelsin hadi.
adama arbelet oynuyormuş. At.
Artistik yapıyormuş he.
Ses aldım ya.
Samet şu tepeden silah sesleri aldım. Şuralardan. Burada çok loot var ha. Eksik bir şeyin varsa gel bak.
Geleceğim şimdi dur. Şunu at. Şunu
Bak hiçbir lazım değil bunların.
4 al.
M24'ü bile fulllemişim burada anasını satayım.
Ben de fullledim M24 abi.
Mermi de var 300 tane yeterli sayıda bence. 3 seviye set de oldum ben. Buralardan adam gelmesi lazım. Nerede bunlar? Oğlum alan dışı mı çatışıyorsunuz ya?
Alan dışı çatışıyorlar ya.
Susturuculu var bir tane. <clears throat> 14 kişi kaldı. Ya şu susturuculu nerede ya?
Bakayım.
Şuralardan geliyor sesi Samet. Şunun hizasından bak şöyle. Şuralardan falan. Ayak sesi. Sen misin?
Ben. Arkamız var. Uuu arkamız var.
Of kar. Kar sıktı.
Arkamız yakın sıkıyor lan.
Arkamız yakın tabi oğlum. Arkamız baya yakın. Onu diyorum ya. Bunlar gelecek şimdi.
170 tarafı.
Sen sola bak. Arkaya ben sağa bakayım. Alanı da bize kapatıyor. Çok güzel oluyor şu an.
Neredesin be çocuk?
Ya şöyle uzaktan görsek birkaç tane temizleyebilsek. Çok güzel olacak. Onlar bizi görmeden biz onları görsek.
Tepelere bakıyorum.
Her yerde loot var. Çok güzel bir şey ya. Smoke attım bir tane. Kafa karıştırsın buraya gelmeyin manasında. Biz buradayız diye.
Atmayın. Keşke yerimiz böyle olmaz.
Arabamız var oğlum zaten. Nasıl belli olmayacak. Şu karşıdaki evlerden ben şüpheleniyorum ya. Kesin doludur orası.
Nerede bu ya? Nereden kar sıkıyor da nereden sıkıyor?
Abi o kadar.
Oy. Susturucu çok yakın lan.
Çok yakın. Şu tepenin ardında muhtemelen ya.
Aa gördüm gördüm. Tepe. Turuncu. Bak turuncu.
Dur be oğlum. Dur be oğlum.
Helal sana.
Sağa sola sağa sola. Ne kıpraştı ya. Aldım bir tane. Şu turuncu ağaçta hala.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Turuncu ağaçta mı?
Şurada. Sarı ağaçta. Yediler onu galiba.
Yediler onu muhtemelen. Yemediler. Şimdi yediler.
Kalan 5. Orada var bir miktar insan da diğerleri nereden?
Bir tane bizim arkamızda karlı sıkan vardı ya.
Sanki 170 tarafları da var.
170 taraflarda. Tepenin arkası var. Mon olduğu yerler.
Bir şey geldi sanki. Granit mi geldi?
Yo.
Alanı bize kapattı yine. Gördüm şurada.
Nerede? Sarı mı?
Evet. Smoke'un olduğu yerlerde geziniyor bir kişi.
Gördüm.
Yukarıdan çıktı turuncudan. Turuncudan çıktı.
Gördüm.
Bir tane yedi.
3 seviye mi lan o?
Başka yerden çıkar muhtemelen.
Biri orada.
Başka yerden çıkacak abi. Samet bunlar çok güzel baskın yapacaklar bize. Sanki her yeri smoke yapsak çok güzel olacak.
Yok yok ya. Bir tık yana oynuyorum.
Düşmeyelim yeter. Düşmeyelim yeter.
Bir tık yana eve oynadım.
Arkada var. Arka var.
Arka, evet. Arka eve gelebiliyor musun?
Gelirim.
Salaktan gel.
Şu tepedeki de bizim evlerin öbür ucunu alacaklar ya.
Arkamızı vurursak tamamdır.
Ya bu şerefsiz nerede ya? Hadi be oğlum. Kimse kimseyi görmüyor mu ya? Şaka mı? Samet bunlar bizim içimize girmiştir ha.
Girdi girdi. Bunlar bizim. Aa gördüm.
Bize değil ama. Bekle bize değil. Bekle çatışsınlar bekle.
Turuncu, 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 turuncu koşuyorlar.
Koşuyor koşuyor. İki kişi koşuyor.
Görmüyorum, görsem. Yıktım.
Helal.
Sağda koşuyor. Turuncu. 195. Şurada turuncu işaret.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Onu da aldım.
E buradakiler ne oldu?
Aga bu da naklı.
Buradakiler ne oldu?
Bilmiyorum.
Kalan iki.
Kalan iki. Tepe muhtemelen ya da ev. Bana doğru gel. Nerede bilmiyorum, gördüm. Kayanın hemen arkası. Köprünün hemen arkası.
Alan yine bizde. Alan yine bizde.
Köprünün hemen arkası.
İki kişilerdir onlar. Birini akladım, birini kaldırmıştır. Samet geri oyna bence.
Köprünün arkasında hemen. Aa bizim ilk çıktığımız evde.
Ya.
İlk çıktığımız evde. İlk 2 1 1 1 kanka. 2 1 1. Bir tane turuncu ev, bir tane köprü arkası.
Tamam birlikte oynayalım o zaman. Nasıl yapacağız?
Alanda kalacak o zaten muhtemelen. Turuncu ev var. Haberin olsun. Çıktı çıktı. Senin arkana doğru geliyor.
Hangisi?
Senin arkana doğru geliyor.
Gelsin baba. Duyuyorum onu.
Bir tanesi alanda kalacak, biri senin arkana doğru geliyor. Alanda kaldı biri. Biri senin arkana doğru geliyor.
Sakin.
Yan evde yani, şu evde, turuncu evde.
Aa sen yaşıyorsun. Oğlum nasıl safe değilsin?
Safe değilim ama ben. Şu an safe.
Bekle bekle dur. Hemen kitini bas. 2 olalım abi.
Hı hı.
Zaten 2v1 olacak değil mi şu an?
2-1-1'iz kanka. Adamlar tek.
Hayır oğlum, 3 kişi var, 3 kişi.
Evet o zaman tek. Arkadaki evde.
2v1.
Turuncu evde.
2v1. Tamam kendine gel, bir toparla kendini.
Turuncu ev o zaman. Turuncu ev.
Tamam abi, bu adamı öldüreceğiz Samet. Başka yolu yok.
Boyun bin ya. Aldık boyunu.
Bu evlerin içinde pusuyor abi. Başka bir şey yapmıyor bu şu an.
Aha. Bomba yok mu ya? El bombası.
Gördüm adamı. Pencerede Samet, gösterme. Bir tane vurdum, helal sana be. Bir tane headshot yedi o benden de düşmedi. Oh be. 3 seviye miymiş göremiyorum ki. Hadi lobiye gel. Killleri görelim. Zor maç. Düşe kalka win geldi.
697 hasar var be.
Oo süper. Benim killer az. Ama ben oyunun yarısında yoktum zaten oğlum. Süper.
Evet.
Süper süper süper. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. YouTube.
Güzel oyundu.